Sevgili izleyenler, TEKSİF Sendikası'ndayız. Evet, Gürmen'deki, yani bizim bildiğimiz Ramsey'deki tekstil çalışanların sendikal yetki mücadelesiyle ilgili artık son viraja girildi. Dün Öziplik Sendikası bir iddiada bulunmuştu. Bir üyelerinin darp edildiği noktasında bir iddiada bulunmuştu. Ve bu iddia ile ilgili bir basın açıklaması yapmıştı. Şimdi TEKSİF Sendikası'nda suçlamalara muhatap olan kişi ve TEKSİF Sendikası yetkililerle rakip sendikanın bu iddialarına karşı acaba neler diyecekler? Onların da görüş ve düşüncelerini alacağız. Evet Erdal Başkanım, rakip sendikanız bir üyenin evinden kandırılarak alındığını, bir boş arsaya getirilerek darp edildiğini iddia etti. Evet. Yani biz de şaşırdık. Acaba burası Teksas mı dedik? Nasıl oluyor böyle bir şey dedik. Böyle bir şey söz konusu mu acaba?
Ergün Bey, çok teşekkür ediyorum. Öncelikle yine hoş geldiniz. Kesinlikle böyle bir şey söz konusu değil. Arkadaşlar bu anlamda çok iyiler. Yani olayları çarpıtma veya olduğunun dışında gösterme noktasında ciddi bir potansiyelleri ve kabiliyetleri var. Hadise şöyle, şimdi aylardır devam eden bu değişim hareketinde bu mevcut sendika üyelerinin gönlünde zaten bir yeri kalmamıştı. Ve bu çırpınışlarının artık finalinde işi çok çirkin bir zemine taşımayı seçtiler. Kaldı ki kendi yazdıkları bir senaryo üzerinden, kendi kurguladıkları ve çok kötü oyunculuk performansı sergiledikleri bir senaryo üzerinden olayı işte kendi mağdurlarını yaratma noktasında ve bunu hem Karabük gündemine hem de ülkenin bu anlamda iş kolundaki sendikaların tamamında sanki ses getirecek ve bir karşılık bulacakmış anlayışıyla bu işi çarpıttılar. Konu aslında dediğim gibi arkadaşımızın kendisinin mağdur edilen bir arkadaşımızın sanki onların bu bahsettiğimiz senaryo üzerindeki kötü performans sergileyen bu arkadaşımızın işte sözde Soner arkadaşımız tarafından darp edildiği ya da işte dağa kaldırıldığı ya da şöyle yapıldı böyle yapıldığı iddialarıyla ciddi manada komedi düzeyinde bir kurguyla karşı karşıyayız. İlerleyen dakikalarda belki Soner arkadaşımız işin daha farklı detaylarını da verecek ama dediğim gibi bu arkadaşlar bu anlamda çok iyiler. Oscar'lık performans sergiliyorlar.
Evet. Ben isterseniz konunun kahramanı olan Soner Dikmen'le bir röportaj yapmak istiyorum.
Buyurun.
Soner Bey, sizin Ramsey'de çalışan bir arkadaşı evinden aldınız işte. Biraz önce de söyledim, tekrarlamak da istemiyorum. Nedir bu konu? Size karşı yapılan bu suçlamanın ne kadar bir doğruluk derecesi var?
İlk öncelikle şunu söylemek istiyorum. Ben de Ramsey'de çalışmakta olan bir bireydim. Öziplik İş Sendikası'nın iftiralarıyla işten ilk çıkarılan bir personeliyim. Şimdi Zekeriya Çakır denilen şahıs daha önceden TEKSİF Sendikası'na üye olan ama kendi menfaatleri ve çıkarları uğruna, artık bu menfaatleri ve çıkarları her neyse, Öziplik İş Sendikası'na geri dönüp arkadaşlarını yarı yolda bırakan bir şahıstır. Yani konunun aslı ve meselenin aslı şu. Şerefli bir insana yakışmayacak, aile huzurunu bozacak, yani bizim bunu dile getirmemiz pek hoş olmayacak, iğrenç bir meseledir. Ama şimdi Zekeriya Çayır arkadaşımız sözde diyor ki işte evimden alındı, bilmem ne yaptı. Yani karakola verdiği ifadede, isterseniz burada ben not almışım birebir ifadesinde, Çayantoki'de ikamet ettiğini, işte direkt kendisini hiç tanımadığı bir insanın ve arabanın alıp işte dağa çıkarıldığını var, beyan etmiş. Tabii darp edildi. Ama işin aslı şudur. Çayantoki'de kayınpederinin evini taşıyor ve arabaya hanımı ve çocuğuyla biniyor. Bir insan hiç tanımadığı insanın yanına arabaya hanımıyla çocuğuyla biner mi? Binmez. Zekeriya Çakır denilen şahıs karakola verdiği ifadede yine ikametinin Toki olduğunu, Çayan Toki olduğunu söylüyor. Aslında ikameti Soğuksu Toki'dir. Şimdi ismini paylaşmak istemediğimiz ve aile huzurunu bozacak dediğimiz olaylardan kaynaklı olduğu için hala fabrikada çalışmakta olan bazı arkadaşlar yakıştıramadığımız bir konudur. Onu diğer çürüteceğim, onun ifadesi ve yalanlarını çürüteceğim şey benim şahsın kendisine vurduğumu, sırt üstü düştüğünü ve ayakla da sırtına basıldığını söylemiş. Ya zaten bir insan sırt üstü düşüp de ayakla sırtına basılmaz. Bu birincisi. İkincisi arabaya tekrar bindirildiğini, işte şahsa benim işte bu pala denilen bir alet gösterip TEKSİF Sendikası'na işte üye olacaksın diye zorladığımı, işte huzur bırakmayacağımı, seni yaşatmayacağım tarzında tehditlerde bulunduğumu söylemiş. Şahsın karakoldaki ifadesinde ise kesinlikle yolundan dönmeyeceğini, her ne olursa olsun asla geri adım atmayacağını söylemiş, beyan etmiş. Sonra ben onu evine bırakmışım. Yani bu akla mantığa ziyan bir açıklamadır. Şimdi benim bu tehdidi savurduğumu söyleyen bir insan evine bırakılıyor ve sen karakola gitmiyorsun, darp ediliyorsun, dağa çıkarılıyorsun, darp raporu almaya gitmiyorsun, telefon var, 155 var, aramıyorsun. Yani sonuçta burası Muz Cumhuriyeti değil.
Evet.
Bu ülkenin karakolu var, yasası var, savcısı var, her şey mevcut. Şimdi daha komik kısımlarına gelecek olursak, Yani olaydan neden 16 saat sonra hastaneye gidip darp raporu alınmaya çalışıyor ve de karakola şikayette bulunulmaya çalışılıyor. Ve yanında X aynı fabrikada çalışmakta olduğunuz ismini kullanmak istemiyorum. Şu anda aynı bize yapılan iftiralarla ona da işbaşı yapıldığında mağdur olmaması açısından karakola şahit olarak gösteriliyor ifadesi verilmeye ve karakoldaki ifadesinde de kesinlikle Soner Dikmen'in vurmadığını, tehdit etmediğini, o kesici bir alet olmadığını, görmediğini beyan ediyor. Ve şu anda burada tamamen yapılmak istenen TEKSİF Sendikası'na ve sendikaya çamur atılmaktır. Ama olayın tamamen kesinlikle sendikayla veya TEKSİF Sendikası'yla kesinlikle hiçbir bağı yoktur. Tamamen yakışmayacak, aile huzurunu bozacak olaylardan kaynaklı olaylar olduğu için bunu farklı şekilde lanse etmeye çalışılıyor. Yani insanlara bu yönde algı yaratılmaya çalışıyor. Bizim üyelerimizi kandırılmaya çalışılıyor. İşte mağdur edebiyatı yapılarak, ama kesinlikle bu olayın sendikayla en ufak bir ilgi alakası yoktur. Evet. Aksine kendi pisliklerini burada kendi yapılmaması gereken aile huzurunu bozacak, yakışmayacak şeylerden dolayı mağdur edebiyatına çevirmeye çalışıyorlar.
Evet. Çok teşekkür ederim. Erdal Başkan, ben şunu sormak istiyorum size.
Rica ederim.
<laughs> Şimdi böyle bir senaryo falan uyduruluyor iddiası var. Tabii konu yargıya intikal ettiği için olayın da çok üzerine gitmek istemiyorum. Artık şahidi var, tanığı var. Yargı artık gereğini yapacaktır.
Elbette, elbette.
Kim suçlu, kim suçsuz adalet kararını verecektir. Ama ben şunu sormak istiyorum. Neden böyle bir kurgu bir olaya başvuruluyor sizce?
Evet, çok güzel. Ergün Bey, zaten yaklaşık 5 ayı buldu bu süreç. Bu arkadaşlar Gürmen emekçilerinin gönlünden çoktan gittiler. Dolayısıyla bu gidişin ardından kendilerine bu sonu kabul edemedikleri için ve bununla alakalı kararı insanların gönlünden koparılış kararlarını kendilerine hazmedemedikleri için çirkinleşmeyi seçtiler. TEKSİF Sendikası'nın çok temiz bir mazisi var. Çok temiz bir sendikal anlayışı var. Şiddetin her türlüsüne karşı olduğunu her zeminde, her platformda dile getirdiği basın açıklamaları var ve demeçleri var. Şimdi aslına bakarsanız burada mağduru oynayan arkadaşlar ben buraya gelmeden önce Ağrı'daydım. Ağrı'da bizim SMS tekstili hatta şu anda yetkisini aldık, bitirdik. Orada da benzer bir şekilde karşı karşıya geldik alanlarda. Onlar orada bizim oradaki vermiş olduğumuz emekçilerle birlikte vermiş olduğumuz şanlı mücadeleyi bile çirkin bir boyuta taşıdılar. PKK ile işbirliği diyecek kadar çirkinleşmeyi seçtiler. Bu hastalıklı bir zihniyet. Bu kesinlikle emekçinin gönlünde yer bulabilecek bir anlayış değil. Dolayısıyla aslına bakarsanız şimdi 43 bin üyesiyle mağdur edilen arkadaşın arkasındayız diye video çekenlerin aslında Bir video çekmeleri gerekiyor. SMS Tekstil özelinde Ağrı halkının tamamından özür dilemeleri gerekiyor. Dolayısıyla dediğim gibi orada da aslına bakarsanız yine işveren davetiyle gidiyorlar her yere, her bölgeye TEKSİF Sendikası'nın başına bela olmayı seçiyorlar. Kaldı ki biz bunların her birini her platformda her şekilde TEKSİF Sendikası olarak vermiş olduğumuz mücadelelerle zaten tuş etmişiz.
Başkanım, şunu da sormak istiyorum. Karşı sendika şu anda yetkili sendika olduğu için iş yerlerinde rahatlıkla iş yerlerine giriş çıkış yapabiliyorlar.
Evet.
Şu anda bu iş yerlerindeki çalışanlar nasıl bir pozisyon altındalar? Mobbing ile karşılaşıyorlar mı? Baskıyla karşılaşıyorlar mı? Yani artık tekstil çalışanlar da, Gürmen'deki tekstil çalışanlarının da şu andaki ruh hali nedir?
Şöyle söyleyeyim. Elbette bakın özellikle sendikaların ilk örgütlenme aşamalarında işverenlerin Türkiye'de sendikacılığın aslında maalesef kaderi olmuş bir şey bu. İşverenler genelde sendikalı olmamayı seçiyor. Ama ilk örgütlenme süreçlerinde insanlar nasıl anayasal haklarını kullanma noktasında bir kararlılık gösteriyorsa ve bu konuyla alakalı mücadelenin sonunda belki bedeller ödeyerek verdikleri mücadelenin sonunda sendikalı olmayı başardıktan sonra bir süreç yaşanıp kabullenme sürecinin ardından tabii işveren boyutuyla ilgili söylüyorum bunu. Sonrasında bir sendikal ilişki doğuyor ya da işte endüstriyel ilişki dediğimiz o ilişki doğuyor. Bunun tabii iş çalışana bir menfaat olarak dönmesi lazım. Şimdi tabii buradaki asıl konu ve asıl rahatsızlık burada Sayın Başkan. Yani 6 yıldır emekçinin gönlünde aslına bakarsanız hak ettiği yeri bulamayan ve bugün aslında terk edilmiş bu zihniyet kendini sorgulamalı. Neden bu noktaya geldim? Sendikacılık elbette işverenler bizim için çok önemli. İşverenlerin olmadığı yerde sendikacılık olmaz. Ama asıl bizim hak mücadelesini vermemiz gereken kişilerin üyelerimiz olduğunu bilmemiz ve bu bilinçle sendikacılık yapmamız lazım. Dolayısıyla siz 6 yılda insanlara sadece, sadece hayal satarsanız ve ceplerine bir şey koymazsanız, ekonomik anlamda onlara bir getirinizin olmadığını gösterirseniz böyle bir sonla karşılaşırsınız. Bugün elbette Gürmen özelinde konuşursak bunu, içeride bir mücadele var. Bir kararlı duruş var ve buna inanmış bir kitle var. Bu işi eninde sonunda başaracak bu bir emekçi topluluğu var. Dolayısıyla burada bizim aslına bakarsanız işverenimizin ilk zamanları belki çok anlaşılamadığını düşündüğümüz ya da işte bu kararlılığı belki baltalamayı hedefleyerek işte mağdur olduğunu düşündüğümüz ya da hakikaten şu anda mağdur, gerçek mağdurların burada olduğu bir takım olumsuz şeyler yaşadık. Ancak biz onlara hep şunu söyledik her platformda. TEKSİF Sendikası'nın sendikacılık anlayışına bir bakın. Sendikacılık nasıl diğer işletmelerde nasıl yapmışız ya da Gürmen için yarınlarda ne yapabiliriz? Bu konuyla alakalı bizleri araştırın diye kendilerine de birçok zaman ve zeminde bu konuyla alakalı düşüncelerimizi ifade ettik. Şu an için elbette bir zorluk vardı bugüne kadar. Fakat şu anda kısmen bunu aştığımızı düşünüyorum. Yani işveren özelinde de şöyle bir durum var. Artık bu işin öyle ya da böyle uçak havada kalmayacak ve inecek. Dolayısıyla ben işverenimizin bu anlamda artık nötr olduğunu düşünüyorum. Kaldı ki zaten iradeye de saygı göstermeleri gerekiyor.
Evet. Evet, ben Sayın Üstadıma dönmek istiyorum. Şimdi artık şurada 10-12 gün kaldı. Evet. 3 Ağustos'ta artık her iki sendikaya da üye kayıtları son tarihini bulacak. Evet, TEKSİF Sendikası'nda önemli bir uzman ismi olarak bu 5 aylık mücadele sonunda 13 gün bir süre kaldı. Neler söylemek istersiniz?
Şimdi az önce arkadaşıma bir soru sordunuz. Onun cevabı birden eksik oldu. Önce onu bir tamamlayayım. Dediniz ki içeride işçiye herhangi bir baskı var mı? Bunu net sordunuz değil mi?
Evet.
Sordunuz, evet. Kesinlikle içeride mevcut atanmış sendikacılar, bakın atanmış sendikacılar tarafından net işçilere baskı var. Henüz daha dün bir bayan kardeşimizi odaya, sendika odasına çekerek, ki kardeşimiz bunu bize anlattı. Biz isim kesinlikle deşifre etmiyoruz ama yani ağza alınmayacak şekilde hakaretler var kardeşimize karşı. Yani bir nevi tehdit ediliyor. TEKSİF Sendikası'na neden gittin? TEKSİF Sendikası'na neden diğer arkadaşlarınızı götürüyorsunuz? Benim yasal hakkım diyor kardeşimiz. Buna rağmen çok büyük baskı var bir kere. Sadece buradaki fabrikada değil, Kastamonu'da da aynı olay. Ve bu atanmış sendikacılar tarafından yapılıyor. Bakın, atanmış sendikacılar tarafından. Artı arkadaşlarımızın çok büyük sorunları var. Bizim asıl gündemimiz şimdi böyle şeylerle değil. Bir kere sendikalla hiçbir alakası olmayan bir olayı gündeme getirmeye çalışıyorlar. Bizim gündemimizde TEKSİF olarak da böyle bir gündemimiz yok bizim. Bizim esas gündemimiz emekçilerimizin kaynamayan tenceresi.
Evet.
Gürmen emekçisi aç kardeşim. Gürmen emekçisi aç. Bakın, Gürmen emekçisi 5040 lira para alıyordu düne kadar. Türk İş'in büyük gayretleriyle asgari ücrete yapılan 1250 lira zamla 6290 lira para alacak Gürmen emekçisi Türk İş'in sayesinde. Bakın, Türk İş'in baskılarıyla 6290 lira para alacak bu ay.
Evet.
Kimin sayesinde? Türk İş'in sayesinde. E be kardeşim, bu fabrika sendikalı çalışıyor. 6 senede sendika var.
Hani sendikanın toplu sözleşme zamı? Yok. Hani 6 ayda bir zam alıyor? Hani enflasyon zamı? Yok. Gürmen emekçisinin esas sorunu bak bayramdan dönecek arkadaşlar. Bazıları işbaşı yaptılar. Tenceresi kaynamayacak arkadaşlarımızın. Bizim esas sorunumuz bu. Bugün kot fabrikasında çalışan teksif üyeleri, çorap fabrikasında çalışan teksif üyeleri 9 bin lira, 10 bin lira, 12 bin lira maaş alırken bu kardeşlerimiz asgari ücretten, Türk İş'in büyük baskılarından Allah'tan asgari ücreti biliyorsunuz. Az da olsa 1250 lira gibi bir zam yapıldı. Oradan faydalanacak arkadaşlarımız. Yani bizim esas sorunumuz bu arkadaşlar. Yani burada gündemi boş yerlerden değiştirip bakıyoruz, sosyal medyada olsun, yerel basında olsun. Hatta şu anda Türkiye genelinde yayılmış bir şey var. Kesinlikle katılmıyoruz. Şiddetle kınıyoruz. Büyük bir iftiradır. Arkadaşımız atılan zaten en büyük iftira baştan bütün arkadaşlarımıza yapıldı. Ne yapıldı? Biraz sonra kendileri açıklayacaklardır. Çeşitli ve hepsi aklandı. Mahkemeden aklandı. Şimdi bak kardeşim zaten adliyeye intikal etti bu olay. Biz onunla ilgili hiç yorum dahi yapmıyoruz. Çünkü Tekstil Sendikası'nın uzaktan yakından bir alakası yoktur bunun. Bizim işimiz kesinlikle Gürmen emekçisinin kaynamayan tenceresiyle arkadaşlar.
Evet. Erdal Başkanım, diğer arkadaşlara söz vermeden size son şunu sormak istiyorum.
Buyurun.
Şimdi TEKSİF Sendikası burada yetkiyi alırsa, TEKSİF Sendikası adına Gürmen çalışanlarına şöyle bir söz verebilir misiniz?
Evet.
Çalışanların onayı olmadan toplu sözleşme sonuçlandırmayacağız.
Ergün Bey, bu sorunuzu cevaplamadan önce ben de İzzet abinin az önce değindiği konuya birkaç ilave yapmak istiyorum. Şimdi bu arkadaşların iyi olduğu konular var. Olanı yokmuş gibi ya da var olanı işte olanı olmamış gibi, olmamışı olmuş gibi işte becerdikleri bazı konular var. Mesela bunların en güzel yaptıkları şeyler iftira. Mesela şantaj, mesela tehdit. Bu arkadaşlar bu alanda gerçekten çok iyiler. Biz Sezar'ın hakkını Sezar'a teslim edelim. Fakat onlardan da aslına bakarsanız biz de bizim başardıklarımızla alakalı ya da işte Türk İş'e bağlı TEKSİF Sendikası'nın Genel Başkanı Sayın Nazmi Irgat'ın özellikle asgari ücretle ilgili vermiş olduğu mücadelenin ve getirmiş olduğu rakamın bugün aslına bakarsanız şu anda 5040 lira diye bahsettiği ücretin üzerinde bir ücrete taşınması noktasında hakkını teslim etsinler kardeşim. Nazmi Irgat bugün yetkisi bile olmayan bir fabrikada bu ücretlerin artışına sebep olmuştur. Bir kere bunu bir teslim etsinler. Bu hakkı teslim etsinler. Sonrasında bu sorunun cevabını vereyim elbette. Biz her bölgede, sadece Türkiye'de yetkili olduğumuz tüm işletmelerde bunu zaten açık açık beyan ediyoruz. Diyoruz ki biz demokrasi temelli bir sendikal anlayışla yapıyoruz bu işleri.
Sizlerin içerisinden kendi seçtiğiniz iş yeri temsilcileriniz ya da işte şube yöneticileriniz bu konuyu, bu süreci yönetecekler. Toplu sözleşme sürecine getirdiğimizde hadiseyi. Ve toplu sözleşme taleplerinizi de sizlerden gelecek talepler doğrultusunda oluşturacağımız taslakla yöneteceğiz. Ve tüm süreç şeffaf yönetilecek. Finalinde de işçinin onayı olmadan asla toplu sözleşme imzalanmış bir iş yerimiz yok. Bunlar varsa göstersinler bir tane örnek. Şimdi bu arkadaşların kendileriyle ilgili referans gösterebilecekleri hiçbir şey olmadığı için kötü taklit yapıyorlar. Taklitte de çok, çok kötüler yani. Öyle olunca hadise taklitler aslında yüceltir diye bir söz var. Bunlar gerçekten şunu bir teslim etsinler. TEKSİF Sendikası bu ülkenin lokomotifidir ve bu iş kolunun en büyük sendikasıdır. Yalandan 43 bin üyesiyle konjonktürel bir kardeşliği baz almaz. Gerçekten aidiyet duygusuyla ve sendikasını seven, gerçekten sendikasındaki yöneticilerini seven, en aşağıdan en tepeye kadar kendisinin seçtiği insanları seven bir anlayışla sendikacılık yapar. Dolayısıyla burada da aynı şeyleri vaat ediyoruz.
Evet. Ben bir de iş akitleri feshedilen bir arkadaşın elinde bir evrak var. Özellikle bu ihbarname evrağında sendikanın şikayeti üzerine iş akdinin feshedildiğini ifade ediyor. Neler söyleyeceksiniz? Tutabilir mikrofon?
Şimdi <clears throat> öncelikle ben şunu söyleyeyim. Geçen burada bir açıklama yaptık. Dedik ki işte bizim çıkmamıza Öziplik Sendikası sebep olmuştur diye. Şimdi buna karşılık bir açıklama yaptılar bize. Yani ufak bir açıklama yaptılar kulağımıza gelen şeylerden. Kendilerinin kesinlikle bu ilgiyle alakası olmadıklarını, yani bizim çıkartmamıza bir sebepleri olmadıklarını, tamamen bizi iş yerinin çıkarttığını öne sürdüler. Yani bizi iş yeri istemediği için kendi iş yeri çıkartmış. Yani sendikayla hiçbir alakası yokmuş Öziplik'le. Şimdi ben buna bir belgeyle karşılık vermek istiyorum. Burada isterseniz yakından da çekebilirsiniz, isterseniz şey yapıp okuyabilirsiniz de. Demin bahsi şey yaptığım gibi. Ben burayı çizdim. Burada yazdığı benim FES bildiriminde yazan şu. Öziplik İş Sendikası tarafından işverenimize iletilen şikayet dilekçesiyle sendika temsilcilerinin kadın komitesi çalışanlarına sözlü işte kışkırtma durumundan iş hakkının feshedilmesini diyor. Yani burada diyor ki Öziplik Sendikası'nın şikayeti üzerine iş hakları feshedilmiştir diyor. Şimdi madem Öziplik Sendikası tarafından iletilen şikayet üzerine iş hakkının feshedildiyse ya bana bir tane şahit göstersin. Mesela bunun şahitleri yok. Bizim mesela burada der ki bir kardeşim bunu yapmışsınız. Burada size 3 tane şahidim var, konuşsunlar. Bana bunu şahitle gelsinler. Veya bana desinler ki şu 3 kişi senden şikayetçi. Veya desinler ki şu bir kişi senden şikayetçi.
Öyle bir şey yok.
Öyle bir şey de yok.
Evet.
Şimdi ben şimdi buna ne diyeyim? Ben diyeceğim tek kelime, ben belgeyle konuşuyorum. Beni çıkarttıran Öziplik Sendikası'dır. Bunu açık açık da söylüyorum.
Evet. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Çok sağ olun.
Rica ederim. Sağ olun.
Evet, siz neler söyleyeceksiniz?
Şimdi öncelikle ben de arkadaşlarım gibi ailevi hayatıma, çocuklarıma zarar verecek şekilde bir iftiraya uğradım. Bununla yetinmediler. İşverene bu iftirayı sundular yazılı bir şekilde. Onun ardından savcılığa şikayette bulundular. Allah'a şükür savcılığın kararı da buradadır. İki defa itiraz ettiler karara. İkisinde de hayatın olağan akışına uygun olmayan bir şikayet olduğu tespit etti savcı ve mahkemeye bile intikal ettirmedi. Bu bir.
Hadisenin şöyle bir özel tarafı da var.
Evet.
Evet.
İddia ettikleri konu 6 ay önce yaşanmış ve gündeme getirildiği zaman sendikal sürecin başladığı zaman.
Evet. Yani 6 aydır savcının yolu kapalı mıydı? Karakolların yolu kapalı mıydı? Sonradan neden oldu da böyle bir şey olmuş madem?
Sizin de mi iş hakkınız sendika girişimiyle oldu?
Tabii ki, tabii ki. Tabii ki.
Kaldı ki arkadaşım bir önceki sendikanın da iş yeri temsilciliğini yapmış.
Hatta daha ileri gittiler. Aynısı kameralar önünde bana karşı tacizci falan denildi. Allah'a şükür savcının kararı da burada. İkinci bir husus, ben şuna dikkat etmek istiyorum. Bugün teksif çatısı altında toplanan Gürmen emekçi kardeşlerim daha önceden Öziplik İş için 4,5 sene mücadele ettiler.
Evet.
Patronlarına karşı geldiler, dik durdular. Bu arkadaşlar hep beraber bunun için uğraşırken adamlar, bakın basına yansıyan haberleri gösteririm o zaman. Niyetleri buradan belli. 100 bin dolar verin, çekip gidelim. Bakın bunu ben arşivlerden çıkardım. Bakın ya, bunların niyetleri bu. Para. Bizim aidatlarımız, patrondan ne koparabilirsek, biz kendi haklarımız için sendika çağırdık. Yani bize rehber olsun çalışma hayatımızda.
Evet.
Bakın hepsi burada belgeli.
Evet. Çok teşekkür ediyorum.
Şimdi ben buradan Sayın Remzi Gür ve Yasemin Gür'e de bir mesaj göndermek istiyorum. Atanmış il başkanı Zekeriya Çakır'ı geçmiş olsun diye arandığını iddia etmiş.
Evet.
Şimdi Sayın Remzi Gür ve Yasemin Gür Hanım olayın aslını aslarını bilmeden aslında tamamen iğrenç bir mesele üzerinden sendikaya bağlantı kurularak, ki aslında kesinlikle sendikayla bir bağlantısı olmayan bir olay üzerinden geçmiş olsun diye aradığını iddia etmişler. Biz, ben ve 7 arkadaşım Öziplik İş Sendikası Denilen sarı sendika tarafından iftirayla iş akdimiz sona erdirildi.
Herhangi bir gözaltı oldu mu size?
Hayır, kesinlikle sadece ifadeye çağrıldım. Zaten ifadede hayır, kesinlikle.
Tutuklama talebiyle mahkemeye sevk.
Zaten yani ifadelerin aslı astarı yok. Zaten denilen şey şu. Tanımadığım bir arabaya biniyorum diyorsun. Tanımadığım bir şahıs. Senin ikametgahın soğuk su ama ikametgahını Çayantoku diyorsun. Ve sen tanımadığın bir arabaya hanımınla çocuğunla nasıl binersin?
Evet.
Yani akla mantığa sığmayan bu şeyler. Yani burada tamamen kamuoyu adına algı oluşturmaya çalışan bir sendika var. Yani burada gelsin insanlara, özellikle Karabük halkına, yani %1'lere nasıl imza atmış? Burada ben ve dahil 7 tane arkadaşımın iftira ile iş akdini nasıl feshettirmiş? Bunlardan bahsetmesini istiyoruz biz. Ve TEKSİF ailesi yani büyük bir katılım ve tamamen aile ortamını sağlamış bir sendikadır. Ve onu çağırdığımızdan da çok memnunuz. Üyeliklerimize de hızla devam etmektedir. Yani bunlar artık gideceklerini, yapacak bir şeyler kalmadığını anladığı için asıl mesele iğrenç konular, ailevi huzuru, aile huzurunu bozacak konular olayını basit iftiralarla sendikaya bağdaştırmaya çalışıyor. Yani Remzi Gür ve Yasemin Hanım'a sadece şunu söylemek istiyorum. Artık bu olaya dur desinler.
Evet.
Her işçinin anayasal hakkıdır sendika seçmek, tercih etmek. Lütfen bu sarı sendikanın yalanlarına, iftiralarına itibar etmesinler.
Evet Erdal Başkanım, son sözünüzü alalım artık.
Sayın Başkan, biz dediğim gibi böyle bir konuya aslına bakarsanız cevap vermeyi bile zor sayıyoruz kendisi. Ancak dediği gibi arkadaşlarımızın kamuoyunu yanıltmaya yönelik bir hamle var. Bu konuyla alakalı bu ucuz işte kendilerine devşirmeye çalıştıkları bu ucuz senaryolar ve 3. sınıf yazılmış kötü senaryolar üzerinden kendilerine menfaat sağlamayı planlıyorlardı. Ancak bizim böyle bir gündemimiz asla yok. Gürmen emekçisinin hiç yok. Biz geleceğimizi planlıyoruz, yarınlarımızı planlıyoruz. Emin adımlarla da bu ayın sonunda bu işi başaracağımıza olan inancımızla herkesi bu gücün içerisine davet ediyoruz. Hala şu anda kararsız ya da işte bir takım yine karşı sendikanın korkutmaları ya da işte bu bahsettiğimiz şantaj, tehdit ya da ekmeğiyle tehdit etmeleri, bu olayı bu kadar çirkinleştirmeleri neticesinde bazı arkadaşlarımız hala çekiniyorlar. Korkmasınlar. Burası gerçekten hukukun işlediği bir ülke. Yasalara var, kanunlar var. İşverenimiz de yasanın ve kanunların kendileriyle ilgili olan kısmını biliyorlar. Sendika olarak biz de işimizi çok iyi biliyoruz ve güzel şeyler olacak. Çok yakın, çok yakın.
Çok teşekkür ediyorum.
Şurada bir karar var. Şu kararı bir göstermek istiyoruz özellikle.
Evet.
Bakın bu karar ne kararı? Safranbolu Asliye Hukuk Mahkemesi vermiş. Asliye Hukuk İş Mahkemesi sıfatıyla vermiş. Ve bu mahkemeyi kim açmış? Mevcut sendika açmış.
Öziplik Sendikası. Ne için açmış? İşçinin pandemi döneminde alacakları ikramiye ile ilgili. Ve bu mahkemeyi 13 Haziran'da sonuçlanıyor. Mahkeme kaybedilmiş bir mahkeme.
Kazandık diye söylüyorum.
Kazandık diye bütün arkadaşlara bunu ilan ettiler. Kazandık dediler. Mahkemeye kazandık dediler. Biz de sevindik. Gerçekten sevindik. Bayram öncesi dedik arkadaşlar ellerine 3-5 kuruş para aldılar diye tüm işçi adına gerçekten sevindik. Ama dedik ki arkadaşlarımıza, arkadaşlar kazandık dedikleri mahkemenin kararını bunlar bir nüshasını astılar mı tahtaya? Hayır dediler, asmadılar. Allah Allah. Gittik bunu araştırdık. Muhatap olan işçi arkadaşlarının dilekçesiyle mahkeme kararının gerçeğine ulaştık ve gerçeğinde bakın hüküm demiş, mahkemeyi kaybetmişler. Yani şurada kaybettikleri mahkeme bile arkadaşların yüzüne utanmadan, sıkılmadan kazandık diye ilan ediyorlar. Tüm arkadaşlarımızın umutlarına oynuyorlar. Yani bu sendika nasıl hala arkadaşlarımızın içine gidiyorlar? Nasıl onların yüzlerine bakıyorlar? Yani Tekstil Sendikası'nın bu şartlarda çalıştırdığı bir fabrika olsun, bizim bir tane yönetici kardeşimiz o fabrikaya girmez.
Evet.
Açlık sınırının altında çalıştırdıkları işçinin içine hangi sıfatla giriyorlar? Onu çıkıp basına bunu söylesinler önce. Önce bunu söylesinler.
Çok teşekkür ederim.
Bize teşekkür ederim.
Evet sevgili Karabük Net Haber izleyenleri, Gürmen'de yani Ramsey'de Karabük ve Kastamonu fabrikasında çalışan yaklaşık 1000'in üzerinde tekstil işçilerinin sendikal yetki mücadelesi 5 aydır devam ediyor. Ve artık son viraja girildi. 12-13 gün sonra Gürmen'de en çok üyeye sahip olan sendika tespiti yapılacak ve ardından orada yeni bir sendikal süreç başlayacak diyoruz. Biz diyoruz ki inşallah tekstil çalışanları, Gürmen çalışanları galip gelir.